Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda yine risk iştahında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Neredeyse tüm vadeliler kırmızı düşüşler yaşanıyor. Şimdi birkaç tane önemli konu var. En önemlisi Japonya tabii ki. Japonya'da ne oluyor? Şimdi Japonya son 30-40 senede, yani Japonya ülke olarak toplam borcu gayri safi milli hasılasına en yüksek ülkelerden bir tanesi. İnanılmaz güvenilir bir ülke olduğu için para basmaya devam etmiş. Düşük nüfus artış hızı vesaireden dolayı yavaşlayan ekonomiyle birlikte hiç durmadan son 30-40 senedir para borç, yani para basıp borcu artırmaya devam etmişler. Neredeyse sıfır maliyetli. Yani ama herkesin yaratabileceği bir borç seviyesi var. Yani insanlar, yani şahıslar da dahil olmak üzere bankalar size belli bir yere kadar borç veriyorlar. Ülkeler, tabii ki daha credible ülkeler var. Kredibilitesi daha yüksek olan ülkeler. Onlar istedikleri kadar var, borç yaratabiliyorlar. İşte Japonya, Amerika, İsviçre, bunlar hep iyi örnekler. Şimdi Japonya'da bir yerden sonra tabii ki faizler yükselmeye başladı ve bu rakamları ve ulaşılan faiz seviyesini bir araya getirdiğinizde bir alarm işaretleri çalmaya başlıyor. Hani 2 ay önce niye çalmadı da şimdi çalıyor? İyi bir soru tabii. Yeni bir başbakan var vesaire. İşte ekonomi yine yavaşladığı için yine bir ekonomiyi canlandırmak için bir paket açıkladılar. Onunla birlikte yine bir Japonya korkusu var. Neden var Japonya korkusu? Çünkü Japonya dünyada carry trade'in en ana para birimi, en fazla kullanılanı. Çünkü carry trade'deki mantık nedir? Gidiyorsunuz yapabiliyorsanız, hani bizim yaptığımız şeyler değil ama global piyasalarda gidiyorsunuz, Japonya yeni cinsinden borçlanıyorsunuz. İşte sıfırsa siz onu 0.50'den borçlanıyorsunuz. Belki 0.75'ten borçlanıyorsunuz. Sonra gidip o aldığınız, bulduğunuz parayla başka piyasalarda daha iyi getiriler almaya, elde etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi tabii ki Japon yeniyle ilgili soru işaretleri artmaya başlayınca bu carry trade'lerde çözülme korkusu ortaya çıkıyor. Yani bir kere düşündüğünüz orada iki türlü risk var biliyorsunuz. Bir faiz riskiniz var, bir de kurun seviyesi riski var. Şimdi orada ikisi o matematik tutmamaya başlayınca ha bu benim 6 ay bir sene önce düşündüğüm carry trade operasyonu iyi gitmiyor. Ben bunu kapatayım diyorsunuz. O yüzden de başka ülkelerde aldığınız pozisyonları azaltma yoluna gidiyorsunuz. Yani en büyük sıkıntı onlardan bir tanesi bu. Japon yeni bu haftanın ve işte biraz da geçen haftanın ana konularından bir tanesi. Piyasalar onu dikkatle izlemeye, takip etmeye devam ediyorlar. Orası önemli bir konu. 2 sene önce de hatırlayacaksınız daha farklı bir Japonya krizi bir yaşanmıştı. 5 Ağustos gününde piyasalar ciddi düşmüştü. Bence şu anda risk iştahının azalmasındaki önemli sebeplerden bir tanesi o olarak görüyorum açıkçası ben. Amerika yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor. İşte veriler vesaire de yayınlanmaya başladı. İşte tarım dışı istihdamı sanırım Cuma günü yayınlayacaklar. Ama global piyasalara baktığımızda hani bir düzeltme var ama zaten Amerikan piyasalarında <clears throat> tarihi en rekor seviyesinden %4-5 aşağıda olabilirler. Bugün Nvidia'nın bilançosu var orada. Biliyorsunuz dünyanın en fazla takip edilen çip üreticisi ve dünyanın en değerli şirketlerinden bir tanesi. Yani orada da geleceğe dair öngörülerini paylaştığında piyasaların, özellikle teknoloji şirketlerinin buna tepkilerini piyasalar takip ediyor olacaklar. Sonra bir konu daha, ben bunu arada sırada hep konuşuyorum ama bu yapay zeka olayı gerçekten inanılmaz bir boyuta gidiyor arkadaşlar. Yani dün Google'ın, biliyorsunuz farklı şirketlerin yapay zeka modelleri ve programları var ve herkes birbiriyle inanılmaz bir yarış içinde. Bunların hepsi, yani bir tane de Çin var ama onu boş verelim. Amerikan bazı şirketler, işte Elon Musk'ın şirketinin Grok var, ChatGPT var, Gemini var. Bunlar artık yavaş yavaş hayatlara gitmeye başladı ve iş hayatını ve insanlığın önümüzdeki döneminde çok ciddi şekilde değiştirmeye başladılar. Ve buradaki teknolojik gelişmeler ve yapılabilir şeyler inanılmaz büyük bir hızla şey yapıyorlar. Şimdi bu Google'ın Gemini 3 açıklandı ve herkes gerçekten başka Yapay zeka şirketlerinin başındaki insanlar bile buradaki ilerlemeyi takdirle karşılıyorlar. Bu ne demek? Bu önümüzdeki dönem de dünya buraya evrilmeye devam edecek. Bunun sonucu bir istihdam tarafında önemli değişiklikler olacak ama onun öbür tarafında da bir şeye baktığımızda ben hep şimdi Türkiye'ye bakıyorum. Türkiye piyasası, biz 30 senedir bu piyasanın içindeyiz. Devamlı Türkiye hikayesini anlatmaya çalıştık vesaire. İnanıyoruz, ucuzluklarını karşılıyoruz vesaire ama maalesef Türkiye'nin bu 30 sene içinde borsanın sektörel bazda baktığımızda çok önemli bir değişiklik olmadığını görüyorum ben. Yani 30 sene önce de Akçansa'ydı, Migros'tu, Tofaş'tı, Ford'u, Tüpraş'tı, Koç Holding'di vesaire. Hala aynı şirketleri konuşuyoruz. Arada böyle yeni çıkan çok nadir tek tük yani şirketler var. Ama yüksek teknoloji tarafına geçemiyoruz. Yüksek teknoloji tarafına geçemediğinizde de yavaş yavaş artık global parayı kendinize çekmekte bence biraz zorlanmaya başlayacağız. Yani para artık o tarafa gidiyor. Bazı sektörlerin modası geçiyor. Evet, yapay zekayı yiyip içemiyoruz. O şirketlere her zaman ihtiyacımız olacağız. Bu şirketlerin çoğu nakit yaratmıyorlar vesaire. Neler olacak? Belki bazıları batacaklar büyük ve şaşalı bir şekilde. Ama biz 2025 gibi son 15 senede gelişmekte olan piyasaların en iyi geçirdiği bir senede para çekemiyoruz maalesef. Yani tek sebebi biraz önce anlattığım sebep değil ama para geri gelmiyor maalesef. Yani biz de dediğim gibi insanlar kur hakkında soru işaretleri yok belki bu sefer. Ama işte ülkede neler oluyor, neler bitiyor onlar konusunda çok fazla soruları var. Bir de onun dışında borsanın kompozisyonuna baktığınızda işte dediğim gibi heyecan verici, yeni bir teknoloji geliştiren bir şirketin halka arzını görmüyoruz. İşte factoring şirketleri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları falan filan. Yani gelecek olanlar da bekleyenlerde de böyle çok enteresan bir şey çıkacak mı görüyor olacağız. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Yani illa evet sizin bir şirketiniz 3 FK ile trade ediyordur ama 10 senede 3 FK ile trade edebilir. Bu da bir gerçek maalesef. Dünya değişiyor ve dünya o tarafta zaten son 15 senede hep teknoloji şirketlerinin dominansının gitgide arttığı bir yer oldu. Evet, teknoloji karın doyurmuyor ama o yüzden de ilginin az olmasında dediğim gibi bence gitgide daha önemli faktörlerden bir tanesi bu olacak.
Ben böyle genel bir yorum yapmak istedim. Çünkü yani piyasa iştahın çok olmadığını görüyorum. Önümüzdeki ayın enflasyonu, biz çünkü makro taraftan heyecanlanmaya çalışıyoruz daha çok. Bir şeyler düzelsin vesaire. 3-4 senedir yüksek enflasyonla mücadele eden bir durumdayız. Gelecek ayın enflasyonu, yani pardon Kasım'ın enflasyon beklentisi Merkez Bankası beklenti anketinde 1.59. Hani güzel bir sürpriz olabilir, 1.20, 1.20 vesaire gibi bir rakam gelirse Aralık içinde 1.16, bakın şimdiden 1.59 Kasım, 1.16 bu Merkez Bankası beklenti anketi ilk şeyler için, rakamlar için bunlar iyi bir fikir verirler. Ama iki tane iyi ay geçireceğiz. Ona rağmen 30'un üzerinde bir enflasyonla tamamlayacağız 2025'i. Yani buradan tekrar biraz daha 2026 için heyecanlanmaya başlarlarsa yine aynı şeyleri konuşarak enflasyon düşüşüyle yine tekrar aynı hikayeye birkaç defada, hatırlıyorsun sene başında aynı şekilde başladık. Mart ayında geriye döndük. Sonra tekrar Temmuz'da aynı şeyi başladık, söyledik vesaire. Enflasyon düşecek, bankaları iyi olacak, finans şirketleri vesaire. Yine aynı noktadayız maalesef. Borsa sene başından beri %9 artıda sadece 11. ayı bitirmek üzereyiz. Yine bir hikaye çıkarsa enflasyon düşüşünden çıkacak bizde. Onu piyasa bekliyor olacak. Onun dışında çok fazla risk alma iştahını ben göremiyorum. Herkese şimdiden iyi seanslar.
Herkese günaydın. Ben Göksel. Endekste teknik görünüme baktığımızda son iki işlem gününde hisse bazlı hareketlerin daha ön plana çıktığı ve volatilitenin etkili olduğu bir seyir gözlemledik. Teknik göstergelerde toparlama çabası olsa da özellikle BIST 100 endeksi açısından 50 günlük gibi kritik bir ortalamayı son iki günde test etmemize rağmen üzerinde bir kapanış gerçekleşmedi. Mevcut durumda düşüşlerde yani geçtiğimiz dönemden bahsedersek küresel piyasalardan negatif yönde ayrışmıştık. Şimdi yurt dışı piyasalardaki bozulmaya rağmen içeride biraz daha pozitif ayrışma söz konusu. Ancak alım iştahının halen zayıf olduğunu söyleyebiliriz ki burada gün içi hareketler açısından 10.440 40 ile 10.770 bandını gün içi destek ve direnç bölgeleri olarak takip etmeye devam edeceğiz. 10.770 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmedikçe, yani 50 günlük üzerinde bir kapanış görmedikçe sınırlı hareketler bizi bekliyor diyebiliriz. Bu nedenle bu seviyenin altındaki fiyatlamalarda hisse tercihleri biraz daha ön plana çıkacaktır. Ancak bu bahsettiğim direncin geçilmesiyle beraber biraz daha güç kazanımının hızlandığını görebiliriz. Bu nedenle de 10.770 seviyesinin üzerinde yaşanabilecek bir kapanış sonrasında artık 11.250 direnç noktası da hedefleyeceğimiz ilk bölge olur.
Vadeliye geçersek vadelide de dün volatilitenin etkili olduğunu gözlemlemiştik. 11.881 ile 12.200 pardon 12.126 bandında bir hareketlenme gördük gün içerisinde. Kapanışta 12.048 seviyesinden gerçekleşti. 0.75 oranında bir değer kazanımı vardı. Burada da BIST 100 endeksi paralelinde bir volatilitenin devam ettiğini görüyoruz. Teknik göstergelerde toparlama çabası sürüyor. Ancak orta vade indikatörler burada halen sat konumunda olduğunu da söyleyebilirim. Aralık vadeli sözleşme açısından da 11.700 ile 12.076 bandını gün içi destek ve direnç bölgeleri olarak takip etmeye devam edeceğiz. Son 2-3 günlük süreçte 12.076'nın üzerinde bir kapanış gerçekleşmedi. Yeni uzun pozisyonu açısından bu direncin üzerinde bir kapanışı görmemizin de yararlı olacak kanaatindeyim. Böyle bir kırılma bizi ilk etapta 12.235, sonrasında da 12.650 seviyelerine kadar taşıyacaktır. Bu nedenle yeni uzun pozisyonu açmayı düşünenler açısından direnç bölgesinin üzerinde bir net kapanışı veya gün içi hareketlerde net bir fiyat oluşumunu görmekte fayda var. Taşınan uzun pozisyonlar için ise stop loss noktası olarak 11.700 seviyesini takip edilmesini öneririm. Bu desteğin kırılması durumunda ise uzun pozisyona kapatılarak kısa pozisyon tarafına geçilmesi de faydalı bir strateji olacak kanaatindeyim. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum. İyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Gerçekten piyasaya baktığımızda sürekli bir patinaj yapan bir piyasamız var bizim. Hep onu da söylüyorum, bu 10.400 seviyelerindeki şirket değerlerinin birçoğu hemen hemen ölü fiyatlar. Ha, bu ölü fiyatları destekleyen ne var diye bakarsak aslında çok somut ekstra bir negatiflik de yok. İşte piyasadaki bazı fiyat uyumsuzlukları var. İşte bazı köpükler var. Bazı çok baskı altında kalmış hisseler var. Bazıları gerekçeleriyle birlikte baskı altında. İşte örnek verecek olursak Erdemir'in düşmesinin bir sebebi var, düşük olmasının hep bahsettiğimiz. Ya da işte Şişe'nin ya da Arçelik'in. Ama yine de onlar bile sınırlarını zorlamaya başladılar. Yine örnek Batuhan başta da bahsetti. Gerçekten son yıllarda, artık belki son 20-30 yılda bir teknoloji tarafında çok büyük atılımlar olmadı Türkiye açısından. Ama mesela şimdi Turkcell'e bakıyorum. Turkcell çok önemli bir açıklama yaptı geçen haftalarda. Sonuçları fena değil. Bu data center veri merkezi konusunda da çok ciddi şeyler var. Yani yatırım sürecinde bütün dünya, yani bakıyorum bazı çalışmalar, yani trilyon dolarlar konuşuluyor.
Ve çok çok yüksek şeyler bunlar, rakamlar. Burada mesela Turkcell buradan Google'la birlikte bir stratejik ortaklık konusu var. Ve burası önemli bir nokta. Ama o hisse üzerinde bile baskı görüyoruz. Yani bunu biraz böyle neye bağlamak lazım? Yani mevcut durum tabii bu enerji birikimi olarak da açıklanabilir. Yani bu rakamların gerçekçi olmadığını da gösterebilir ama bir katalizöre ihtiyaç var. Bu da yine enflasyon tarafı olur. Bir de her an her şey gelebilir. Yani burada sadece hangi noktalarda bir şey katalizör olacak bunu görmek lazım. Yani Kasım ayı ve işte Aralık ayı, Kasım enflasyonu, Aralık'taki genel şeyler, işte asgari ücret görüşmeleri olsun, şu olsun, bu olsun. Bunlar hepsi belirleyici olacak ama yani bu enerji bir şeyinin birikmesinin ben hala yukarı potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu kadar sıkışmanın ardından. Çünkü sıkışmanın olmadığı seviyeler, bu 10.400 seviyeleri, işte 10.400, 600 her neyse bunların işaret ettiği şirket değerlerini destekleyecek bir temel bir durum yok. Sentiment, korku ne dersek diyelim bunların sonucu. Yani bunu örnek verdiğim gibi işte Turkcell'de dahi görüyoruz. Yani otomotiv tarafı olsun birçok sektörde bu en güvenli gördüğümüz alanlarda perakende tarafında bile şu andaki fiyatların bu kadar da gerçeklikten uzaklaşmaması gerekiyor. Yani burada bir etki kısa vadeli kar beklentileri tabii etkili olabilir. Enflasyon muhasebesi uygulanması biraz daha Türkiye'nin durumunu olduğundan biraz daha negatif gösteriyor global eksende bakarsak. Ama bu enflasyon düşmeye başladıkça da 2026, 27, 28 yıllarında yukarı doğru bir hareket göreceğiz. Ve ciddi bir durum var. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ayrı bir konu olarak yine Batuhan başta bahsetmişti. Önümüzdeki 2025-28 yılında yaklaşık global harcamanın 2.9 trilyon dolara geleceği söyleniyor data center'lar. Morgan Stanley kaynaklı bir şey. Yani bunların 1.4 milyarı teknolojik şirketlerin. Ama bu böyle çok şey değil. 2000'li yıllarda da yaşadık bu arada biz. Buna benzer. Böyle 94'te başlamıştı aslında hikaye, internet hikayesi 93-94. 2000'e geldiğimizde bir köpük oluştu.
2000'den sonra tabii normal yeniden yeni bu da bu buradaki de bunun gibi bir nokta. Köpükten bahsetmek için çok çok belki erken. Ama burada da çok çok ciddi yatırımlar söz konusu olacak. Dünya içerisinde de, yani burada Türkiye ve ülke sınırları düşündüğümüz zaman da burada bazı şirketler de buradan şey sağlayacak, yani biraz daha önde olacaklar. Bunları da ek olarak, yani bu yüzden mesela Turkcell niye bu kadar geride kalıyor hala diye ben de çok soru işareti yaratıyor olmaması gereken noktada, bunu da ifade edeyim. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun lütfen. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Amerika'daki şu anda S&P 500'deki fiyat defter değerleri yani 5,5 falanmış, yani şu rakamlar 5,5, yani acayip normal ortalaması düşünün bu. Normalde ya bu 1-2 falan olur bu defter değerlerine göre. Bu da tabii teknoloji şirketleri kaynaklı olduğunu da söyleyebiliriz. Bizim kendi iç dinamiklerimizde de bizim için bu özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler bize bir şey alan yaratabilir. Bu da şimdilik görünmüyor. Ya da Körfez'den gelebilecek sermaye, bu da şimdilik göze şey yapılmıyor, yani göze takılmıyor. Ve enerji tarafında ciddi bir şeyler, bunlar ciddi bir şey yaratıyor. Yani enerji ihtiyacı yaratıyor. Ciddi bir nükleer enerji ihtiyacı yaratıyor. Ya bunlara göre şekillenen bir süreçte unutmayalım ki Türkiye ne olursa olsun teknolojide lider olmasa da bölgede nüfus olarak, etki alanı olarak burada önemli bir oyuncu olacak. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.